Leo pek maharetliymiş. Şaşırttı beni.
Gerçekten öyle. İnşallah hünkârım da beğenir.
Ben de bir resim istiyorum. İkimizin. Sizin yokluğunuzda hasretle bakacağım.
Neden olmasın?
Bugün hiç bitmeyecek sandım. Hadiselerin ardı arkası kesilmedi bir türlü.
Sultanlarımızın hadiseleri ne zaman bitecek acaba? Hünkârımız da çok üzüldü bugün.
Hamamı hazırlattım. Su, buhar. İkimize de iyi gelecek.
Kolumu kıpırdatacak halim yok sultanım.
Bana bırak kendini.
Sultanım, istediğiniz kumaşlar geldi. Yaydılar, sizi bekliyorlar.
Tamam. Bakarım şimdi. Sadıka, bana güller topla. Odama da istiyorum. Ne güzel. Yeni mi bu?
Ben Kısmet Ağa'ya söyledim. Aldı çarşıdan.
Güzelmiş. Buna uygun küpeler var bende. Unutma, sana vereyim.
Sadık Hatun.
Mektup mu var?
Mektup yok ama benim bir derdim var. Çok özledim. Bir bahane görmeye geldim.
Sadıka. Nasuh Efendi? Sen burada mıydın?
Ben acaba İbrahim Paşa'mız burada mıdır diye.
Yok İbrahim Paşa. Hünkârımız da Venedikli Senyor Gritti'nin davetindeler bugün.
Müsaadenizle.